Hakemlerle ilgili bir sıkıntı olabilir mi ama olsaydı zaten muhtemelen Emin Moğol Koç böyle bir değişiklik isterdi.
Herhalde.
Bu arada Emin Moğol Koç, Ahmet Ersan Ergüler ve Ali Şakacı hakem üçlüsü yönetecek karşılaşmayı. Varol Çorapçıgil de teknik komiser koltuğunda oturuyor. İlk hücum Arroyo. Sinan Güler düzeltiyorum. Furkan'a indirdi topu. Furkan'ın basketi aynı zamanda maçın açılış basketi.
Sinan'ın. Furkan.
Davison'u savunacak. Atışta isabet yok. Rebound mücadelesinde Ermal tipledi topu E.J. Rowland'ın olduğu yere doğru. E.J. Rowland kendisi döndü. Çembere gitti ve basketi yaptı. Köşede Carlos Arroyo 3 sayılık atışı isabetli değil. Ersin elinden kaçırdı. Cevher Özer Rowland'ın önüne doğru. Diğer taraftan Mejia kendini gösterdi. Rowland yine bir reverse hareketi. Çok zor bir basket daha kazandırıyor E.J. Zoran Erceg. Carlos Arroyo'nun 3 sayılık atışı isabetli. Boyalı alanda Sinan Ersin tekrar Arroyo. Şut gösterdi, kullanmadı. Şimdi atıyor Carlos Arroyo. 2 sayılık bir basket Arroyo'dan ayağa. Arroyo 10 saniye kadar düşürdü. Zoran dışarıda. Cevher Özer peşinde Carlos Arroyo'nun. Süreyi de kontrol ediyor. 4 saniye, 3 saniye. Carlos Arroyo oradan bir şey bulup atacak. Öyle de yaptı ve basketi buluyor Carlos Arroyo. Markovic var. Markoşvili 4 saniye hücum süresinin sona ermesine Ersin Dağlı dönerek atışı isabetli
Fakat oradaki switch'i çok iyi değerlendirdi.
oldu.
Meyia'nın da oyunda olmadığını parantez içinde söyleyelim.
Evet.
Yani iyi bir zamanda dinlendirme manasında söylüyorum bunu.
E.J. Rowland, Erkan Veyseloğlu çembere doğru hareketlendi. Zor bir atış. Atışı başarılı. Pota altından Markovic'le oyuna başlıyor Banvit. E.J. Rowland, Markovic tekrar 6 saniye var hücum süresinin sona ermesine. Bonsu bu kez kesemedi topu. Markovic.
Evet.
Markoşvili 5 saniye hücum süresinin sona ermesine Ersin'den Bonsu'ya güzel bir pas. Asistle çeviriyor pası. Bonsu.
Yalnız
E.J. Rowland Bonsu'dan da kurtardı kendisini. İki oyuncu birden fake'ine karşılık verdi. Ersin blok yapıyor. Erkan Veyseloğlu hücum devam edecek Banvit'in Mejia. Mejia Bonsu'nun üzerinden atışı isabetli. 3 sayılık bas. Tekrar Arroyo Cenk Akyol'a bekletmeden gönderdi. Atışı isabetli değil. Kit Simmons savunma reboundunu alıyor. 3'e 1 geliyor Banvit. Semih Mejia ve basket geldi Mejia'dan.
Süreyi de kontrol ediyor Arroyo. 4 saniye var. Karşısında Aminu, atışı kısa kaldı. Top boşta, çalan Aminu oluyor. Araya giren Markoşvili, Kit Simmons, E.J. Rowland ve smaç basket geldi Rowland'dan. Yani eğer 20 saniyede kendisini test edip dışarı çıktıysa muhtemelen oyuna girme ihtimali çok az. Bu arada Sinan'la basket buluyor Galatasaray Liv Hospital. Markoşvili boyalı alandaydı. Vermedi ona. Carlos Arroyo 2 saniye kala el üstü atışı. Arroyo
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tabii açımız öyle bir şey ki. Yani iki kişi birden gelip ama yerini biliyor tabii.
biliyor.
<laughs>
E.J. Rowland karşılık gelecek mi? E.J. Rowland Arroyo'nun basketine karşı. Carlos Arroyo, Kit Simmons onu rahatsız ediyor. Bir değişiklik şimdi orada. Sinan Güler yine aynı şekilde gitti çembere. Sinan Güler. Ersin çembere gitmesine izin vermedi onun.
Bak şimdi bunu da hep böyle tek zorlamayla oynuyorlar. Bunlar kolay işler değil yani. Bunlar hep sıkıntıya soktu Banvit'i.
Tepeden Mehia'nın atışı isabetli. 3 sayılık basket Semi Mejia.
Şimdi o deminki pozisyonda bomboş üçlük atıyor.
Markovic çembere gitti Arroyo'nun savunmasına rağmen. Skoru da dengeyi getiriyorlar ya, öyle oldu Ersin.
Evet.
Markovic, Ender Aslan ve Bonsu ikilisi oyuna girecek. Erkan Veyseloğlu çembere gitti. Bir basket Erkan Veyseloğlu'ndan. Son bir dakika. Carlos Arroyo'nun atışı isabetli. Çok kritik, çok. Bonsu'dan da kurtardı kendisini. Markovic turnikeyi bırakıyor. Markovic 3. çeyreğin son basketini imza atıyor ve 3. çeyrek 55-50 Banvit'in üstünlüğüyle noktalanıyor. Önü kapalı, dışarıda Kit Simmons var. O da çembere doğru hareketlendi. Kit Simmons basketi kazandırıyor takımına.
Ya
Süresinin sona ermesine Rowland Zoran'ın üzerinden atışı isabetli. 2 sayılık basket.
önemli. Yani
Arroyo. Ersin perdede kaldı. Markoşvili yer değiştiriyor şimdi. Ersin Dağlı savunmada Kit Simmons. Tepeden içeriye girdi Zoran Ersek. Ersin Dağlı da iyi bir asist yaptı. Sinan Güler. Son 3 dakika 21 saniye. Sinan yine hızını aldı. Çembere gitti Sinan Güler. Son 3 dakika başladı işlemeye. Markovic Ersin'in üstüne üstüne gitti. Dışarıda Simmons 3 sayılık atışı. Çok kritik bir basket.
çok kritik.
Kit Simmons'tan Banvit adına.
Çok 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 kritik.
Driblingi atış isabeti değil. Zoran Ersek çekti aldı reboundu, ardından Cenk Akyol'a geldi o top. Markoşvili 3 sayılık atışı isabetli.
9 saniye var.
Markoşvili
Mola aldı Galatasaray.
topu çıkartacak.
İşte bak.
Faul.
Ha. Yani Böyle kritik pozisyonlarda oyuna çabuk sokabilmek lazım.
Evet.
O ilk pası görüp vermiyorlar sanki hani daha garanti bir şey buluruz diye.
Kit Simmons bu isabetli. Mola Ergin Ataman'ın.